Sekiz sene önce on dokuz Kasım'da meslektaşımız, kız kardeşimiz Doktor Aynur Dağdemir eşi tarafından şiddete uğrayan sekreterini korumaya çalışırken, Mirabal kardeşler ise yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışta Dominik Cumhuriyeti'nde Trujillo diktatörlüğüne karşı mücadele verirken katledildi. Kadına karşı şiddet, kadın hakkı ihlalleri farklılıklar gösterse de dünyanın tüm bölgelerinde sınır ve sınıf ayrımı olmaksızın devam ediyor. Dünyanın birçok ülkesinde çok zor ve uzun mücadeleler sonucu elde edilmiş kazanımlar elimizden alınmaya çalışılıyor. Polonya'da kürtaj yasağının çıkışı, ülkemizde İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı alınışı, kazanımlara saldırıların örneklerindendir. Ülkemizde yaşanan deprem felaketi, öncesinde pandemi, Suriye ve Ukrayna-Rusya savaşları, İsrail'in Filistin işgali, kadınların ve çocukların yaşamlarının elinden alındığı, göç etmek zorunda bırakıldığı, patriarkanın güçlendiği krizler oldu. Savaş sırasında en başta kadına yönelik suçların arttığını, kadın bedeni üzerinden savaş politikası sürdürüldüğünü biliyoruz. Bu nedenle barış talebimizden vazgeçmiyoruz. Kadını ve kazanılmış haklarını yok sayan, sahiplenmesi gereken, sahiplenilmesi gereken bir mal gibi gören, kadın düşmanı erkek egemen politikalar, alınmayan koruyucu önlemler, işletilmeyen düzenleyici mekanizmalar ve cezasızlık politikaları hayatımızın her alanını kuşatmaya devam ediyor. Güvenli çalışma alanları ve sağlıklı şiddete karşı göstermelik adımlar dışında önlemler alınmıyor. Cinsiyet eşitliğinin inşa edilmediği, erkek şiddetinin çözülmediği bir dünyada eşitlikten, özgürlükten bahsedilemez. Mahsa Amini'den, Doktor Aynur Dağdemir'den aldığımız cesaretle kadına yönelik şiddete karşı mücadeleye devam edeceğiz.